Peygamber Efendimiz günde kaç kez istiğfar ederdi? Bazen kalbimin perdelendiği olur ama ben Allah'a günde 100 defa istiğfar ediyorum. Müslüm Zikir. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim dedi. Vallahi ben günde 70 defadan fazla Allah'tan beni bağışlanmasını diler, tövbe ederim. Buhari, Devat, Tirmizi, Tefsir. İbn-i Mace, Edab. Hadisleri nasıl anlamalıyız? Bu iki hadisi şerifte Resul-i Ekrem Efendimizin Cenabı Hakk'a her gün tövbe ve istiğfar ettiğini görmekteyiz. Hadisi şerifte de Peygamber Aleyhisselam'ın yaptığı tövbenin miktarı da belirtilmekte, bunun 70'ten daha fazla olduğu, hatta 100'ü bulduğu görülmektedir. Peygamberi Zişan Efendimiz neden dolayı tövbe ettiğini de açıklamaktadır. İfade buyurduğuna göre yemek, içmek, uyumak, eşleriyle bir arada olmak gibi dünyevi bazı ihtiyaçlar sebebiyle Cenab-ı Mevla ile gönül irtibatının azaldığı olur. Resulullah Efendimizin tasvir buyurduğu üzere bu hal, devamlı irtibat halinde bulunduğu Mevlası ile kendisi arasına bir tür bulut veya perde gibi gelmekte idi. Kısa sürede olsa böyle bir irtibat kopukluğundan dolayı Resul-i Ekrem hemen Cenab-ı Hakk'a yönelmekte, kalbini kaplayan bir nevi gaflet halinden uzaklaşmak için istiğfarda tutunmaktadır. Resulullah Efendimizin anlattığı bu hal bir günah mıdır? Hayır, elbet günah değildir. Fakat onun Allahu Teala ile hemen hemen hiç eksilmeyen kuvvetli bir gönül alakası vardır. Sözünü ettiğimiz dünyevi ihtiyaçlar ise bu alakayı bir ölçüde zayıflatmaktadır. Biz farkında olmasak bile Cenab-ı Hak ile her an beraber olan hassas bir kalp için bu nevi irtibat azlığının hissedilir bir kopukluk meydana getirmektedir. Çünkü o kalp ilahi vahyin ışığıyla parladığı için hiçbir beşerin kalbiyle mukayese edilmeyecek derecede aydınlık ve saftır.
İşte Nebi-i Muhterem Efendimiz aydınlık gönlündeki ilahi nurun bir nevi perdelenmesi halini kendisi için kusur saydığından hemen Rabbine yönelip istiğfar etmekte ve onun affını dilemekte. Demek oluyor ki peygamberler diğer insanlar gibi değildir. Onların dili ve gönlü her an Cenab-ı Hakk'ı zikretmekle meşguldür. Bu zikrin ve devamlı irtibatın herhangi bir sebeple sekteye uğramasını onlar bir türlü kusur saymaktadır. İkinci hadisimizde Peygamber Efendimizin Cenab-ı Hak tarafından büsbütün bağışlandığı halde tövbe ve istiğfarı dilinden düşürmediğini dikkate almalı, rahmeti bol Rabbimize her fırsatta gönlümüzü çevirmeli, ona tövbe ve istiğfar etmeliyiz. Hadislerden öğrendiğimiz, Peygamber Efendimiz devamlı surette ibadet, dua ve istiğfar ile meşguldü. Günde 70 defadan fazla, hatta 100 defa tövbe ve istiğfar ederdi. Tövbe ve istiğfar kul ile Allah arasında kopmayan bir bağ kurar. Müslümanlar Allah'ın Resulünü örnek alarak dillerinden tövbe ve istiğfarı düşürmemelidir. Günahı terk etmeden yapılacak tövbenin bir değeri olmadığı da unutulmamalıdır. Kaynak Riyazus Salihin. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Değerli dostlar, İnşallah günde 70 hatta 100'ü dolduraraktan tövbe istiğfar etmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Selametle inşallah.